Aziz ve değerli dostlarımız, Çocuk ve Biz'den bir kez daha merhabalar efendim. Yine İstanbul'dan sesleniyoruz size ve yine çok değerli bir konuğum var, çok özel bir konuğum var. Efendim yazar Gulay Atasoy hanımefendi bugün bizlerle. Onu siz de çok iyi tanıyorsunuz. Çok sayıda kitapları, eserleri var. Evlilik, annelik ve çocuklarla alakalı çok sayıda da konferansı var. Efendim sizi çok iyi tanıyoruz elbette ama pekiştirmek adına, bir kez daha teyit etmek adına kimdir Gulay Atasoy?
Kimdir? Kahramanmaraş, Elbistan doğumlu.
Evet.
Yazı hayatına işte lise yıllarında Yeni Asya Gazetesi'nin açmış olduğu Mustafa Nezih Polat hikaye yarışmasındaki aldığım bir ödülle başladım. 1977'de günlük İlham Köşesi altında Yeni Asya Gazetesi'nde günlük yazdım. Sonra İhsan Bey Atasoy'la evlendik ve soy ismim değişmiş oldu bu sefer. Ve ondan sonra çocuklar peşi peşine olunca haftalık ve yazıya ara verip kitap çalışmasına yöneldim.
Maşallah. Evet, çok sayıda kitaplarınız var. Gerçekten evliliği, genç kızları, çocukları yönlendirici, aileyi bağlayıcı, motive edici kitaplar, faydalı kitaplar, eserleriniz çok. Çok da istifade ediyoruz doğrusu. Evet, Gülay Hanım, insanın dünya hayatında gerçekten önemli bir sığınağı evi, cennetidir. Onu dayanıklı kılan da kuşkusuz ailedir. Aileyi efendim bireyler oluşturur diyoruz. Maalesef son yıllarda aile etrafında çok fazla tahşidat var. Hiç tahmin etmediğimiz insanların boşandığını duyuyoruz.
Maalesef.
Herkes evliliğinden şikayetçi.
Maalesef.
Ne oldu? Yani Batı'da bile örnek gösterilen Müslüman Türk aile yapısı ne oldu da böylesine çözülme noktasına geldi? Böyle bir tahribat nasıl oluştu?
Bunun en önemli sebeplerinden birisi dünyevilik. O kadar çok dünyevileştik ki her konuda evliliğimiz de dünyevi oldu. Dünyevi olunca da yıkılması daha kolay oluyor. Şimdi ayet-i kerimede şöyle deniliyor Bakara suresinde. Eşler için sizler birbiriniz için bir elbisesiniz deniliyor. Harika bir yorum. Peki nedir elbise? Ne işe yarar? İnsanı sıcaktan korur, soğuktan korur, insanı güzelleştirir. Ama en önemlisi ne ister insan? Elbisesinin içinde rahat etmek ister.
Bir de uygun ortamda uygun elbisenin olması gerekiyor. Kutuplarda yaşayan bir insana siz sırmalarla işlenmiş tülbentten bir elbise verseniz giymez, rahat edemez. Ekvatorda da yaşayan birisine kürk verseniz ne kadar içinde durabilir?
Doğru.
Duramaz. İşte nasıl ki bedenimizin, fiziki bedenimizin içinde rahat etmesi için bir uygun elbisemizin olması gerekliyse, o ancak o şekilde huzur duyarsak ki bazen çok güzel bir elbisemiz olur, herkes çok beğenir, pahalı da alırız ama biz içinde rahat etmeyiz.
Evet.
Onu çıkarır hemen eve gelir gelmez eski elbisemizi giyeriz.
Evet.
Aynen onun gibi de eşlerin de eş seçiminde gençlerin ruh bedenlerine uygun kişileri seçmesi gerekiyor. Maalesef ki ruh bedenlerine uygun eşler seçilmiyor, elbiseler seçilmiyor. Hani genç kızlar eş seçerken görselliğe bakıyor. İşte fiziği, kariyeri veya maddi olarak evi var mı, arabası var mı? Sanki evleneceği kişi ruhuna bir elbise değil de bir kumbara seçiyor. Erkeklere gelince onlar da ruh bedenlerine güzel, Barbie bebek gibi güzel bir elbise istiyorlar. Böyle olunca ne oluyor? Bir müddet o Barbie bebekle beraber olduktan sonra bıkıyor. Başka Barbie bebekler arama peşinde koşuyor.
Maalesef.
İşte böyle olunca, dünyevi gözle bakınca ve evlilikler ben eksenli olunca evliliklerde çok çabuk yıpranıyor. Tabii bütün bunlara paralel olarak artı televizyon ve televizyondaki gösterilen diziler ve internet, filmler, basın, yani sanki her şeyi el ele vererek ailemizi ne yapıyor?
Hı hı. Evet.
Tahrip ediyor.
Kasıtlı bir hal var gibi değil mi?
Kasıtlı, yıllar önce Cemal Kutay'ın öyle bir sözü var. Kasıtlı olarak diyor aile tahrip edildi, iki yönlü. Bir diyor işte devletin bazı kurumlarıyla bilinçli olarak, diğer taraftan da aile hedef alındı ve ailede diyor kız çocuk hedef alındı. Ve kız çocuk boşlukta kalınca aile diyor ne oldu? Aileyi ayakta tutan anne boşlukta kalınca ailede boşluğa maalesef yuvarlandı. Yani kişi evlenirken ben bununla evleniyorum ama evlilik insanı Allah'a yaklaştırmalı. Hatta böyle bir teklif gelmişti de ben çok hoşuma gitmişti, böyle bir yazı yazar mısınız diye, evlilik insanı Allah'a yaklaştırmalı diye. Evet, evlilik insanı Allah'a yaklaştırmalı.
Nasıl yaklaştırır evlilik Allah'a?
Aynı duyguları, aynı dini duyguları, aynı hedefi, ebedi hayatta bir ve beraber olma düşüncesi olduğu zaman evlilik insanı Allah'a yaklaştırır. Eğer bu duygular,
Yani bir adım daha ileriye götürür, sizi geri bırakmaz da.
evet, Çünkü siz eğer eşlerden birisi namaz kılar, diğeri kılmazsa ne olur? Zamanla biri birini çekiştirir. İkisinin de dini duygularının kuvvetli olması gerekiyor. Eskiden evlilikler niye bu kadar sağlamdı? Çünkü evlilikler biraz da seçilirken eşlerde dini ağırlık noktası daha çok aranıyordu. Hani Peygamberimiz de dini, diyaneti fazla olanı tercih ediniz diyordu. Diyanete bakılıyordu. Şimdi diyanete bakılmıyor. İşte maddi olarak görsellik ön plana çıkıyor. Sanki dini şeyler de böyle sonradan olurmuş, sonradan bakkaldan bir kilo elma alırmış gibi namazını da sonradan kılarmış.
Öyle denmiyor mu? Öyle deniyor değil mi bazen?
Öyle bir düşünce var.
Evet. Evet.
Öyle olunca da ne oluyor? Evlilikler sağlam olmuyor ve çok çabuk boşanmalar bu kadar fazla artıyor.
Evet. Duygu dünyası aynı olan iki eşin, hedefi aynı olan, ideali aynı olan iki eşin mutluluğu daha pekişir evlenince.
El ele aynı hedefe koşarlar çünkü.
Evet, evet, çok doğru.
Dünyayı arkalarına alırlar, ebedi hayatı kazanmak için koşarlar. O zaman evlilik de kendiliğinden gider. Zaten Bediüzzaman Hazretleri öyle diyor ya, insanın ve bilhassa Müslümanın tahassüngahı ve bir nevi cenneti aile hayatıdır diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Evet, çok önemli.
Ve bu aile hayatının da cennet gibi olması ve devam etmesi için hürmet, muhabbet, şefkat ve merhametin olması gerektiğini, ciddi, samimi, vefadarane, fedakarane, hürmet, muhabbet, şefkat ve merhametin olması gerekir diyor.
Ne kadar önemli unsurlar bunlar.
Ve bunun da olması için eşler arasında diyor kardeşane, arkadaşane, pederane ve ferzandane münasebetlerin bulunması fikriyle ancak ortaya çıkar bu duygular. Ve bu duyguların da oluşması için diyor artı ahiret inancının olması gerekiyor ve evliliklerin ebedi hayat arkadaşlığı esası üzerine kurulması gerekiyor. Eğer evlilikler ebedi hayat arkadaşlığı esası üzerine kurulursa o zaman eşler birbirine ciddi, samimi, vefadarane ve fedakarane bir hürmet, muhabbet ve şefkat ve merhamet edebilirler. Çünkü bu hayat arkadaşım ebedi hayatta da benimle beraber olacak ve bunun hakkından ben sorumluyum ve bu Allah'ın bana latif bir hediyesi. Öyleyse ben bu hediyeyi mükemmel bir şekilde bu emaneti taşımalıyım diye düşünür. Ve o gözle baktığı zaman diyor eşine ciddi hürmet ve muhabbet eder hanımına ve hanımı da ona diyor ciddi ve samimi hürmet ve muhabbet eder.
Yani zengin olduğu için değil.
Der ki şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuşsa da Önemi yok.
Evet.
Ebedi bir hayatta ebedi bir güzelliği var diye düşünür.
Çok önemli.
Bir erkek böyle düşündüğü zaman ne oluyor? Hanım da ona karşılık. Zaten kadınlar şefkat kahramanı.
Evet.
Şimdi evliliklerdeki en büyük problemlerden birisi suni sevgi. Sevgim bitti diyor. Ya bunu o kadar çok duyuyorum ki kadınlarda da duyuyorum, erkeklerde de.
Evet.
Sevgim bitti. İşte dünyevi olunca sevgi elbette biter. Ama ebedi beraberlik düşüncesi olunca ebedi olan bir şey biter mi? Ölene kadar ne yapar? Devam eder.
Evet. Ebedi alem, dünyadaki güzelliğine, yalnız makamına ve parasına bağlanmamışsa ilgi ve alaka, gençliğine bağlanmamışsa yalnız, değil mi? Gözetilen ve görülen bir tek bu değilse, ebedi alemde bir beraberlik düşünülüyorsa, o evlilik yürür.
O evlilik yürür. Zaten Bediüzzaman Hazretleri eşler arasındaki sevgiyi anlatırken harika bir misal veriyor. Diyor ki bir kişi bir padişahın huzuruna gider ve padişah ona diyor çok güzel, kırmızı, sulu, şahane bir elma hediye eder. O kişi eğer elmayı sırf nefsani olarak güzelliğinden dolayı hemen padişahından elinden alıp yer biterse diyor, elma biter. O zaman ne olur? Padişahtan daha başka elmalar da verse diye düşünür. Ve bu sevgi diyor nefsani olur. Belki de padişahı kızdırır diyor. Ama ikinci duygu nefsani değil, o padişahtan kendisine verilen bir hediye olduğunu düşünür, alır, öper, koklar, başına kor ve onun diyor nefsani sevgiden ziyade padişah tarafından kendisine verildiği için, bir hediye olduğu için onun diyor lezzeti ve zevki çok daha farklı olur, daimi olur ve padişahın da bu davranışı hoşuna gider. İşte eşimiz de Cenab-ı Hak tarafından bize verilen latif bir hediye. Eğer dünyevi olarak düşündüğümüz zaman gençliği güzelliği gittiği zaman terk ediliyor. Eğer Cenab-ı Hak tarafından verilen latif bir hediye emanet olarak düşünülürse o zaman ne oluyor? O eş emanet olduğu için ebedi olarak saklanılıyor. Allah'ın emaneti diye incitilmiyor ve onun hakları gözetiliyor. Ve o zaman ne oluyor ailede? Mutluluk kendiliğinden pekiştiriliyor ve bugün son zamanlardaki en çok kadını inciten ve psikolojik şiddet olarak değerlendirilen aldatma olayı da ortadan kalkıyor. Çünkü genelde aldatmalar neyden ortaya çıkıyor? Sevgim bitti, aşkım bitti, işte eşinden daha güzelini görüyor, daha hoşunu görüyor. O zaman aldatma olayı başlıyor. Ama Bediüzzaman'ın söylemiş olduğu formül çerçevesinde olduğu zaman o emanet muhafaza ediliyor.
Evet, evet, evet.
Terk edilmiyor.
Allah'ın Resulü, değil mi? İki Cihan Serveri veda hutbesinde kadınların erkeklere emanet olarak verildiğini zikrediyor.
Söylüyor.
Ne kadar önemli bir şeydir.
Evet. Ki bugün kadınların en çok sıkıntıda olduğu, maruz kaldığı şiddet konusu çok konuşuluyor. Ve biz şiddet deyince sadece fiziksel şiddeti algılıyoruz. Halbuki bunun içinde psikolojik şiddet, kadının baskı altında tutulması, işte aldatılması, kadının terk edilmesi, hoşgörüsüzlük, anlayışsızlık, erkeğin alkol alması, bunun gibi birçok şey var. Ve bütün dünya kadınlarının en çok muzdarip olduğu şey kadının baskı altında kalması. İşte evde erkekler, kadınlar ne kadar kariyerli de olsa sen kadınsın bir noktada. İşte elinin hamuru ile bu işe karışma. Senin aklın ermez. Hatta reklamlarda bile ben bu evin babasıyım, ben ne dersem o olur. Kadına söz hakkı tanınmaması o zaman ne oluyor? Kadında ruhsal bunalım meydana getiriyor. Halbuki Peygamberimiz insanların en kötüsü diyor, aile üzerinde baskı yapandır.
Evet. Evet. Yani bizim sandığımız gibi belki biraz konumuzun çok dışında da değil ama konumuzun çok içinde de olmasa da insanı üzen bir durumu var. Kadın hakları olarak sandığımız şey kadının her yerde görünmesi, kolay bulunması kadının hakları değil. Ruhsal olarak da çökertiyor bu durum kadını. Çünkü değişmeyen pek çok şey var. Ev hali değişmiyor bir kere. Fıtri kanunlar değişmiyor. Kur'ani kadına bakış değişmiyor. Böyle olunca ruhsal bir çöküntü oluşuyor.
Zaten bugün kadının çalışma hayatına da atılması da başlı başına kadını yıpratan bir şey. Erkek de aynı iş yerinde çalışıyor. Kadın eve geldiği zaman mutfağa koşarken erkek ayaklarını uzatıp oturuyor. Değil mi? Çoğu çalışan kadınların evlerinde yardımcıları yok. Öyle olunca ne oluyor? Kadın hem iş yerinde yıpranıyor hem evde yıpranıyor.
Hı hı.
Biz bunu söylediğimiz zaman efendim siz kadının çalışmasına karşı çıkıyorsunuz. İşte kadın evde oturup bütün gün ev mi temizlesin? Hayır, bütün gün ev temizlemesin. Kadın da çalışsın ama bu çalışmanın da bir belirli şeyi olsun. Yani hiç olmazsa bir part-time çalışsın veya kadını yıpratmasın bu çalışma hayatı. İlimle meşgul olsun, bir şeyler yapsın, boş durmasın. Ama bu şartlardaki çalışma kadını çok yıprattığı için, hatta bir araştırma okumuştum, artık Batı kadını çalışmaktan iş yerinden evine dönüyor.
Evet.
İşte evlenip çocuk sahibi olup evlerinde oturmayı tercih etmeye başladılar diye.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani kadının fıtratında bu olduğundan buna bir dönüş var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir önceki Papa Jean Paul'un böyle bir çağrısı vardı. Siz de Müslüman kadınlar gibi evlerinize ve çocuklarınıza dönünüz, fıtratınıza dönünüz diyordu. Çalışma hayatı ayrı bir şey tabii. Mecbur olmuşsa, ihtiyaç varsa buna çok girecek değiliz elbette ama kadını başlı başına bir konu.
Evet, bu ayrı başlı başına bir konu.
Ama kadını da bu konuda çok zorlayıcı olmamak lazım. Ruhsal açıdan da zorlayıcı olmamak. Böyle bir durumda varsa eşlerin elbette ki eşlerine yardımcı olmaları önerilen bir şeydir. Aile içinde olan bir şey o, evet. Gülay Hanım, evlilik gerçekten hem çok güzel hem de çok zor bir yaşam biçimi.
Evet.
<laughs> Evliliğin neresinden tutsanız orada pek çok konuşulacak konu var elbette. Evliliği güzel ve zor kılan davranışlar nelerdir de diyeceğim size. Ama şimdi kısa bir aramız var değerli dostlar. Bugün yazar Gulay Atasoy hanımefendi bizlerle. Efendim ikinci bölümümüzde Gülay Hanım'la beraber olmaya devam edeceğiz. Şimdi küçük kısa bir aramız.